Selamın aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Detroit Become Human'ın 7. bölümüyle karşınızdayım. Evet, en son hatırlıyorsunuz Markus vuruldu. Yani öldü mü kaldı mı yoksa o da Connor gibi yeniden mi doğacak falan bilmiyorum. Ama Connor biraz da hani polis olduğu için olabilir. Ama Markus hakkında bir bilgim yok. Şimdi bir de sorgu yapmıştık hatırlarsanız Connor'la birlikte. Şimdi devam edelim. 5 Kasım 2038. Lanet olası gün bitmedi ya. İşte Markus vuruldu. Tamam mı? İşte ne bileyim, Kara birisini öldürdü. Sonra Connor gitti kendi şeylerini şeyler yaptı, sorgu yaptı. Zorladı ama orada o sahne güzeldi ya. Gerçekten film dizi tadında gidiyor. Çok hoşlandım yani.
All right.
Alright.
End the line.
End of the line.
Abi Kara'nın üstünde kan falan vardı ya.
Yeah, you're gonna have to leave.
O silinmiş mi acaba? Alice'le.
Wake up.
Şimdi nereye gidecekler ki bunlar acaba?
We have to go.
Alice'in annesine gidiyorlarmış falan. Şimdik. <clears throat> Ya oğlum kız üşür. Bizim için sıkıntı yok da.
You gonna be okay?
Kız üşür.
We'll find somewhere to spend the night.
Şimdi bize para falan da lazım ama. Kız bir de var ya. Affedersin de tal taşak çıkmış ya. Nereler var?
Come on, Alice, we've got to hurry.
Oğlum neden shift hızlı koşma yok ya? Sonuçta kız ıslanıyor.
We need a place to stay. Do you know anywhere we could spend the night?
Bunlar o zaman tam robot. Başka nereye gidebiliriz? Yani geride bir yer yok. Ama şu önümüzdeki yerlere gideceğiz. Gelsene kız. Ya Kara tek olsa yatsın durakta da. Bu ne? Rahat ama fark edilebilir para gerekecek diyor.
7/24 açık, burada kalamayız. Rahat değil ama güvenli, nasıl girilir demiş. Çok rahatsız edici ama fark edilmesi zor. Şurada bir şey daha var. Dükkan kapalı. Tamam. Şöyle gel. En hani rahatsız edici ama fark edilmesi zor yere gidelim. Şurada bir yer vardı ya. Motele bak diyor, eve bak diyor, otoparkı kontrol et diyor. Gece için yani kafamıza göre bir yer bulacağız işte. Yesene kızım. Şurada bir yerde değil miydi ya? He, sırayla mı bakacağız o zaman? Sırayla bakacaksak motel şurada. Ne diyor? Alice'i rahatlat. He, Alice'le konuşacağız. Anlamadım başta.
Alice, you're freezing cold.
I'm okay. I'm not so cold.
Ya bak ya tatlım ya.
You look lost.
We have nowhere to go.
I know someone who can help you.
Kimmiş o? O. Ne? Sevişiyorlar mı şu an?
But that's on the other side of town. We need a place for tonight.
Gitti. Herkes kendi yoluna agacım. Ne sandın? Kara sana aşık oldum mu sandın? Dünya tatlısı bir ablamız tabii.
Come on, Alice.
Şimdi nereye gideceğiz? Gideceğiz. Otoparkı kontrol et diyor. Bak şurası hani en güvenli yer diyor. O zaman buraya bakacağız aga. Aha girdik lan. Arabada uyu, arabaya bin diyor.
It looks abandoned.
Ama kırarsak içinde yatmak çok saçma olmaz mı?
Stand back, Alice.
Kırarsak içi buz keser abi. İçinde yatamazsın ki.
It's dry inside, and nobody will find us here.
I don't want to sleep in there. Can't we find a better place?
Okay. We'll find somewhere better.
Abi kızın istekleri bizim için önemli. Zaten ya, camı kırdığın yerde nasıl yatacaksın? Kara. Şuradan bir yere geçebiliyoruz mu? Aha orada ev var lan işte.
An abandoned house.
Ha?
At least we'd be out of the rain.
Evet.
Kara, I don't like this place.
I know. But it's just for one night and no one will look for us here.
Kanka o kadar da şey yapma. Ne yapalım? Tel makası bulacağız şimdi. Bir de tel makası arayalım. Şurada mı lan? Şu mu? Tamam. Başka bakabileceğimiz bir şey var mı? Arabada uyumayacağız. Her şeyi keseceğiz tel makasıyla. Okey. Ulan var ya ne reziliz ya.
Are you all right?
Ne oldu lan?
Yes, it's just a scratch. Be careful.
Ya kızın da mesela bir iki tane şey de almadık ki kıza.
Don't worry, we're just having a look.
Elbise melbise bir şey almadık. İçeri bir yol bul. Yani şuradan gidiş olmadığına göre şuradan gideceğiz. <clears throat> Gelsene kız. Lanet olsun. Başka yerden giriş bakalım. Abi kır da burayı kırsam bir şey olmaz.
Alice? Alice!
Lan.
Wait, what are you doing?
Visitors. Ralph doesn't like visitors. They're nasty. They may hurt Ralph.
I don't know what the humans did to you, but she had nothing to do with it.
All humans want to hurt us. But Ralph won't let them hurt him again. No, he won't let them.
She's just a little girl. She's not gonna hurt you.
Little girl. She's not a little girl. Anyway, what does that matter? Maybe she wants to hurt Ralph.
Look, I'm an android too. You have nothing to be afraid of. All we want is a place to spend the night.
Ralph sakin ol dostum.
Visitors are dangerous. Look what they did to Ralph.
Ay anasını ya. Çok zalim davranıyorlar abi robotlara.
Touch a hair on her head and I'll kill you.
No, don't hurt Ralph!
Heh. Şimdi ne olacak?
You must excuse Ralph.
Ne oldu lan?
Ralph still finds it difficult to control himself. Sometimes his fear makes him do things he regrets. Ralph has seen some hard times. He's just so scared the humans will get him again. You can stay if you want. Ralph won't hurt you.
Kal.
Okay. We'll just stay the night.
Silah deyince ben onun silahını almaya çalışacağız diye zannettim. Oğlum şu bıçağı da kaldır ortadan.
Come on! Come, come, come on.
Manyak herif.
This way.
<clears throat> İyi bari silahla geziyoruz lan.
Ralph has lived here since he ran away. Ralph never goes outside, so no one knows he lives here. Humans come in to squat from time to time, but, you know, Ralph just hides till he leaves.
Oğlum bak vururum seni, doğru düzgün davran. Manyak ya.
Come on.
Saçma sapan bir ev ama en azından güvende oluruz.
You can make yourself at home here. Ralph is going to go into the other room. He would like to stay with you, but he has things to do.
It's just for one night, Alice. We'll find a better place tomorrow.
Aynen öyle. Yani gecenin bir vakti çıkmasaydık gündüzden arardık.
Right. Let's see where you can sleep.
Konutu izinsiz kullanacağız artık.
Sit down and I'll start a fire.
Aynen. Ay ay. Ay. Alice biz ne zor zamanlar gördük. Silah dursun belimizde de. Ateş yakacağız şimdi. Tamam.
Kağıt mağıt lazım olur tabi. Nereye koydu lan? Kibrit bulacağız. <clears throat> Alice için yatak hazırlayacağız da yatağı şuraya hazırlamak bence en mantıklısı. Yani şöminenin önünde. Şimdi bu neymiş? Heh, kibritimiz de var. Odun. Odun nereden bulacağız? Konuşalım.
RA9. What does that mean?
What?
Those symbols. Why are you writing that?
Arayın aynen biz başka bir yerde görmüş müydük?
I don't know. I don't know.
Manyak herifler. Kara hep manyak heriflerle şey yapıyorsun ya. Bir tane de düzgününü bulamadın. Şu kapıdan içeride ne var? Girilmiyor. Okey. Tamam çıkalım o zaman. RA9, RA9. Ne o, odun mu? Bununla mı yakacağız yani? Ne kadar yakacaksa artık. Orada zaten biraz da odun varmış lan. Ya bunu başta yakmak için okey o zaman. Oğlum kızın üstü başı hep ıslandı ya.
You can come to bed. I did what I could. It's not much, but at least you'll be warm.
Lan.
Why didn't he ever love me? Why was he always so upset with me?
Ya şerefsiz Todd, iyi ki öldürmüşüz.
All I wanted was a life like other girls. Maybe I did something wrong.
Ya sen ne yapacaksın ya?
Maybe I wasn't good enough. That's why he was always so angry.
I just wanted us to be a family. I just wanted him to love me.
Tatlı.
Why can't we just be happy?
Why?
I don't know, Alice.
You'll never leave me, right? Promise you'll never go.
Abi tabii ki de söz ver.
I promise.
Tabii ki de abi.
Will we be together forever?
Forever.
Forever.
Sarıl sen de sarıl. Heh. Koy ellerini koy. Robotların da duyguları var aga. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Çok emotional bir sahne oldu ama. Emotional inşallah duygusal demektir.
You've got to sleep.
<clears throat> Abi çocuk tahtada yatacak ya.
Sleep tight, Alice.
Alice'le Ozan alanından ayrıl. Alandan ayrıl. Bakalım başka ne yapabileceğiz? Şu şeye hiç güvenemiyorum ya. Burada uyu var. Başka ne var? Yukarı katta ne var mesela? Heh. Şuralara da bir bakalım abi. Bu ipne bir şey yapıyorsa falan direkt vuralım şunu yani. Aa, burada hazır yatak falan. Bu ne? Daha bir şey var mı? Yok. Yok. Alice'e göz kulak ol, gece için yerleş demiş. Bir şeyler arayalım abi, bir şeyler yani. Şu ne? Açamıyoruz kapıları. Bir şeyler var mı? Tamam, o zaman yatacağız. Değil mi? Şu ne? Bathroom. Burada bir şey var mı? Kapalı falan ya. Bir tırstım. Tamam, bütün odalara baktık. O ne lan öyle? Biz abi Alice'la uzanalım. Bence. Burada uyusak ne fark eder? Burada uyusak ne fark eder? Bence burada uyuyalım. Hem kız da sevinmiş olur. Yani anne şefkati aga. Ne yapacaksın? Oy amanin amanin. Ama şey, şimdi biz onun arkasına geçtik ya, bütün ısısı bize gelecek. Neyse ısınır ya. Garibim. Ayakkabılarını çıkartmış mı? O ne lan, yorganla birbirine girmişti.
Arabada falan kalabiliyor muyduk acaba? Arabada kalabiliyorduk ama kız istemediği için arabaya zorla gir var mesela. Ben de başka bir seçenek bul dedim. Silah ile <laughs> tehdit et. Başka bir şey, ya başka bir şey de olabilirdi de. Yapacak bir şey yok. Yani Ralph bunu istedi. Silahımız hazır abi belimizde. Neyse arkadaşlar. Seri kaldığı gibi devam ediyor. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone de olun. Kendinize iyi bakın. Selametle. Hoşçakalın.